Merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Haziran 2025. Karaman Başyayla ilçesinin Büyük Karapınar köyündeyiz. Burada Yatağan Dede, diğer adıyla Şahgeldi türbesindeyiz. Bir mezarlığın içinde bulunan Şahgeldi Yatağan Dede türbesi, Karamanoğlu İbrahim Bey tarafından zaviye olarak atanan bir büyük velidir. Ayrıca Osmanlılar döneminde de yine zaviye olarak, yani gelene gidene yemek verilen, hizmet edilen bir külliye şeklinde hizmet vermiştir. Türbenin içerisinde Yatağan Dede ve üç evladının yattığı söyleniyor. Büyük Karapınar biyoloji alanında dünyaca ünlü Profesör Doktor Haydar Öztaş hocamızın, ünlü yazar Hasan Şimşek abimizin ve emekli öğretmen Sabri Özen kardeşimizin de memleketidir. Burası çok insanın yetiştiği bir yerdir. Şahgeldi, diğer adıyla Yatağan Dede türbesinin köyün Büyük Karapınar köyündeki ismindeki kitabında yer vermiştir Hasan Şimşek Bey.